Allah Azze ve Celle. Ne kadar delil, kanıt göstersek gene bunları bunlardan uzak duruyorlar, onlara bakmıyorlar bile. Hiç oralı olmuyor diyor. Bu e, insanlar, insanların çoğu kendi kafalarına, kendi, kendi heva nefislerine tabi oluyorlar. Allah'ın gösterdiği şeyleri kabul etmiyorlar. Emrettiği hususları, emirlerini hiç kabul etmiyorlar. Kendiler kendi kafalarına göre yaşayacağız diyorlar. E, yaşayın. Ondan sonra onun cezası var. Cezası büyüktür. Öyle dünyadaki cezalara benzemez. Ee, avukat tutacaksın, ne, ne yapacaksın? Delilleri kaybedeceksin, kurtulacaksın. Öyle bir şey yok. Allah sana delil göstermiş. Her şey Allah'ın varlığını, Allah'ın azametini gösteriyor. Sen onu kabul etmiyorsun. Kendi kendine yaşayıp gideceğim zannediyorsun. Bunun sonu var. Sonunda hesap var. Hesaptan sonra da cezası var. Cezasını çekeceksin. Orada kimse sana sahip çıkamaz. Sahip çıkmaz zaten. Ne anan, ne baban, ne kardeşin. Burada kendi sana canlarını veren insanlar orada öyle hakikat görülünce kendimi kurtarayım diye uğraşacak insan. Başka hem sen başkasına hiç hiçbir ümit yok. Zaten e, bu insanlar ahiretten ahirete kabul e, inanmadıkları için burada yapacağız, edeceğiz. Ondan sonra şey yok. Allah Azze ve Celle'nin e, vaadi haktır. Hepsi olacak. Hepsi görülecek.
Onun için Allah kimseye zulmetmez. Burada zulmeden insan kendisine Allah'a bırakıp da rezil insanlar, aşağılık insanların peşine düşersen cezasını çekeceksin. Burada keyif yapıyorum zannedersin. Halbuki sen kendi kendini aşağılatıyorsun. Her türlü pisliğe e, pisliği yapıyorsun. Ondan sonra da kurtulacağım zannediyorsun. Bunun kurtuluşu yoktur. Kurtuluşu Allah'a dönmektir, Allah'a inanmaktır, Allah'tan affu dilemektir. Allah affeder. Döneni Allah affeder, bırakmaz Allah. E, yaptıkları günahları da hasanata çevirir, sevaplara çevirir. Yani bu kapı da Allah'ın güzel kapısıdır, kerem kapısıdır, cömertlik kapısıdır. Ona dönün ey insanlar, ey e, kendilerine zulmedenler, kendinize zulmetmeyin diyor Allah Azze ve Celle. Allah'a dönelim inşallah. Allah muhafaza etsin, Allah imanımıza kuvvet versin inşallah. Ve minallah tevfik. El-Fatiha.